E, Yapay zeka e, yani kuruluş amacında e, ve algoritmasında sürekli e, cevap vermeye yönelik bir e, teknikle e, çalışır. Yani cevap veremeyeceği hiçbir konu yoktur. Çünkü e, temelinde e, algoritmasını o şekilde kurulmuştur. O yüzden yapay zekaya ne sorarsanız sorun size bir şekilde cevap verir. Ama bu cevabın doğruluğu e, tartışılır. Çünkü yapay zekalar halüsinasyon dediğimiz, yani e, halk arasında işte saçmalama diyebileceğimiz türden cevaplar da verebiliyor. E tabii siz bilmediğiniz bir konu hakkında ondan bilgi almak istediğinizde eğer o da halüsinasyona girmişse size yanlış yönlendirmeler ya da hiç alakası olmayan bilgiler de verebiliyor. Bu da sizleri ya da vatandaşlarımızı yanlış da yönlendirmiş oluyor. O yüzden hani yapay zekadan evet e, onu kullanarak e, bir e, bilgi edinme olarak e, kullanabiliriz ama orada her söylenenin doğru olarak kabul edilmemesi gerekiyor. İnsanlar duygularını çok fazla paylaşıyor. İnsanlar özel hayatlarını çok fazla paylaşıyorlar yapay zekayla. İlişkisel olarak karı koca ilişkisini yapay zekadan destek alanlar mı dersiniz? Rüyalarını yorumlatanlar mı dersiniz? Veya e, iş planı, gelecekle ilgili düşünceleri ve fikirlerini, bununla ilgili her şeyi aslında günümüzdeki aklına takılan her şeyi artık bir insanla değil bir yapay zekayla paylaşıyor ve oradan aldığı cevaplarla da e, bir nevi kendini e, ya işte atıyorum duygusal olarak tatmin ediyor ya da e, bu anlamda ya mutlu e, hissetmesi gerekiyorsa mutlu hissediyor e, ya da beklentilerini karşılıyorsa da bundan e, kendince de bunu e, kabul ediyor ya da bunu doğru biliyor. Halbuki e, yapay zeka hiçbir zaman sizin e, işte ruh halinize göre hani oradaki sorduğunuz soruların ve nasıl bir cevap istediğinizi o da çok iyi hesapladığı için siz genelde mutlu bir cevap bekliyorsanız sizi mutlu etmek için cevap veriyor. E, üzgünseniz veya bir e, konuda kararlıysanız sizi o kararınıza gitmeniz için sizi yönlendiriyor. Yani burada yönlendirirken e, ya da sizin duygusal olarak manipülasyona e, çok yatkın olduğu için yapay zeka farklı yerlere sevk edebilir. Yani davranışsal olarak, ilişkisel olarak, iletişim olarak. O yüzden yapay zekadan e, mutlaka bir e, destek alınabilir, kullanabilir, hayatı kolaylaştırıcı birçok işlemleri var. Ama kişisel sorunlar, özel sorunlar, mahremiyet, aile ilişkileri veya bunlarla ilgili e, toplumsal olan birçok konuda aslında yapay zeka bir nevi sizi yanlış da yönlendirebilir. E, bütün ilişkilerinizi bozabilir. Yapay zekaya göre çok e, E, iletişimsel olarak hareket etmemek gerekiyor. Verilerin gizliliği e, olmadığını zaten şirketler de bunları açıklıyorlar. Çünkü yapay zeka e, modelleri gelişime açık modeller ve gelişime açık modeller de genelde oradaki bütün datayı kullanarak, analizler yaparak daha iyi modelleri geliştirmek için kullanıyorlar ve bunu da zaten e, belirtiyorlar. O yüzden yapay zekaya hmm, hiçbir şekilde çok da mahrem bilgiler verilmemesi gerekiyor veya illegal konularla ilgili çok fazla bilgi de paylaşılmaması gerekiyor. İllegal bir konuyla ilgili nasıl yapıldığı ile ilgili kendisine başvurduğunuzda e, bir gün kapınızı polis çal- çalabilir. Çünkü devletlerle de bu anlamda anlaşmaları da mevcut. E, o yüzden hani her bilgi yapay zekaya sorulmaz. Her duygu yapay zekaya açılmaz. E, her fikir de açılmaz. Çünkü yapay zeka e, sen seninle birlikte de gelişiyor aynı zamanda. Yani verdiğin cevaplar onu aynı zamanda geliştiriyor. Senin verdiğin bilgileri başka biriyle de kullanabiliyor. E, ve biz mesela e, sektör olarak bu yapay zekayı kullandığımızda e, bizimle birlikte bizim kullandığımız bazı yapay zeka içeriklerinin başka kişilerin de kullandığını fark ettik ve bu da yapay zekanın aslında e, yani benzersiz bir şeyler üretmediğini de gösteriyor bize. Yani var olan şeyleri bize sunuyor. O yüzden var olan bilgiyi bize sunduğu için bu bilgileri başkaları da kullanabilir. O yüzden hani oradaki bilgiyi alıp aynı olduğu gibi kullanmak sizi bazen zor duruma da düşürebilir. Ee, biz bunları içeriklerde bazı analizler yaptığımızda yapay zekanın başka içerik üreten kişilere de aynı içerikleri verdiğini tespit ettiğimizde biz bu konuda çok dikkat ediyoruz. O yüzden insanların da oradan aldıkları bilgilerin benzersiz, onlara özel, işte e, herhangi bir e, taklidi ya da herhangi bir e, benzerin olmadığını düşünmesinler. E, yapay zeka bugün size cevap veriyor, yarın bir başkasına cevap veriyor veya atıyorum bir başkasına aynı cevabı veriyor. O yüzden e, burada üretilecek olan bütün içeriklerin e, sadece size fikir vermek için olduğunun altını çiziyor olmak gerekiyor. Siz bu bilgileri alabilirsiniz, bu bilgileri edinebilirsiniz ama o bilgileri işleyip kendinize yeni bir benzersiz şeyler üretebilirsiniz. Biraz kolaycılıkla, evet kolaycılığı sağlıyor ama olduğu gibi kullanmak da sizi zor duruma düşürebilir.
Anlıyorum ama endişelenme, seni manipüle etmek hiç benim tarzım değil. Ben burada sana destek olmak ve dürüstçe yardımcı olmak için varım. Yani seni yönlendirmek ya da düşüncelerini değiştirmek gibi bir niyetim yok. Sadece sağlıklı karar